Eşler birbirine nasıl tanıklık eder? Nasıl? Sen varsın der karısına. Beden diliyle söyler. Lafıyla söyler, sözlü iletişimle söyler. Sen umursadığım, dikkate aldığım kişisin. Seni olduğun gibi kabul ediyorum der kadın kocasına. Sende bir sorun yok. Sen doğalsın. Yani seni değiştirmeye kalkışmıyorum der, diyebilir. Ağzından çıkmıyor doktorun mu? Olsun. Beden diliyle der. Kadın ya da kadınlar duymak istiyor. Erkeklere söylüyorum. Bir kelime bile olsa duymak istiyor. Yani o kadar çok hoşlarına gidiyor ki inanın kadın fıtrat olarak konuşmaya çok fazla yaratılış olarak öyle adapte olduğu için anne karnında kız bebekler sürekli konuşurlar. Erkekler orada da bakarlar. Kelimeyi hazinelerimiz çok fazla. Sözcüklerimiz çok fazla. Bitiremediğimiz için biraz fazla konuşuyor gibi gelebiliriz. Erkekler de dışarıda çalışırken bitirdiği için eve yorgun geliyorlar. Fakat iki tarafta birbirini dengelemeyi öğreneceğiz. Alçak yüksek yerlerimizi törpüleyip bir olup beraber yola devam edebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Sen benim için değerlisin, teksin. Hiç kimse senin yerine dolduramaz. O kadar güzel bir kelime ki ben seninle evlendim. Kalbimin yanına senin kalbini koydum. Sana sadığım, sana güveniyorum. Sana, senin niyetine güveniyorum. Kadın ya da erkek eşine güvendiğini belirttiğinde aslında işler gerçekten yoluna girecek. Sevilmeye layıksın. Emek, zaman ve değer vermeye layıksın. Bunları hep ağzımla mı söyleyeceğim doktorum? İster ağzınla, ister beden dilinle, isterse mesaj diliyle. Bazen konuşamayız ya. İki mesajı, bir mektubu yazabilirsiniz. Evlerinizde küçük küçük notlar olup da gülümse yazabilirsiniz ki çok kızgın olduğunuz bir zamanda ona bakıp gülümseyebilirsiniz. Eşinizi deli gibi sevdiğiniz zamana, eğer gerçekten öyle sevdiyseniz ya da sonradan sevdiyseniz o zamanlara gidin boş bir odaya tartıştığınız zaman lütfen ayrılın o odadan. Ellerinizi açın. Allah'ım ben bu kadını, ben bu erkeği çok sevdim. O zamandaki halini hatırlayın ve öyle dua edin. Dış güçler, dış enerjiler, dıştaki görsel bakışlar bazen belki bizlere dokunabilir. Bir kelime, ağzından çıkan bir laf, bir söz, kayınvaliden söyledi, kayınpederin söyledi, damat söyledi, gelin söyledi, seni rahatsız edebilir. Fakat ömrünce seni üzmek için bu kadar rahatsız etmemesi gerekiyor. Kendinin, aklının farkında olman gerekiyor. Sen hem bir birey olarak bağımsız, özgür bir insansın diyebilmeli eşine. Hem de yaşamımda önemlisin. Ya tek kelime, sen benim yaşamımda önemlisin. Sana değer veriyorum.